Değerli izleyenlerim, bugün evde filizlenmiş soğanları saksıya dikimini gerçekleştireceğim. Evde filizlenmiş soğanları kesinlikle çöpe atmayın. Herhangi küçük bir saksınız da varsa içine dikmenizi tavsiye ederim. Ben bugün bu işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Bunun için gerekli şeylerimiz bir tane saksı, biraz toprak. Ben biraz da koyun gübresi getirdim. Soğanların daha güzel yeşil bir şekilde olması için ve evde filizlenmiş bütün soğanları getirdim. Şu anda bunu saksıya dikimini gerçekleştireceğim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, şu anda öncelikle saksımın içine biraz toprak dolduruyorum. Burası benim bahçe yaptığım bir toprak. Zaten toprağı değiştirdik. Verimli bir toprağı var. Öncelikle içine yeterince toprağı koymam gerekiyor. Şu köklerine, pisliklerini temizleyeceğim. Çünkü içinde bunlar kök atabiliyor. Özellikle şu çayır kök atıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, şu anda toprağımızı doldurduk. Toprağımızı doldurduktan sonra bu yumuşak haliyle şu şekilde soğanlarımızın kök kısmı toprağa gelecek şekilde gömüyoruz. Filizlendiği için aynı yerinden soğanlar sürek yapmaya devam edecektir. Ben o yüzden şöyle kenara doğru sürek yapması için şey yapıyorum. Toprak yumuşak olduğu için şöyle kökünü toprağa sokmak yeterli oluyor. Üzerine biraz daha toprak atabilirim. Şöyle çürümüş, kokmuş soğanların hepsini değerlendirmiş olacağım bu şekilde. Çok güzel taze soğanlar olacak. Salatalarda ve normal taze yemek için kullanacağız. Normalde bunlar çöptür. Ama biz çöp olmuş bu soğanları da bu şekilde değerlendirerek en azından bir elimizdeki ürünün değerlendirmiş oluyoruz bu şekilde. Siz de elinizde, yani mutfakta bu şekilde filizlenmiş soğanlarınız varsa evdeki saksınıza bu şekilde dikebilirsiniz. Hem evdeki bu filizlenmiş soğanları çöpe gitmemiş olur, hem de gerçekten bunlar büyüdüğünde çok güzel taze soğan verecektir. Hatta 1-2 haftada bu şekilde bu soğanı evde kullanabileceksiniz. Devamlı taze soğan kendisi açmaya devam edeceği için de uzun süre taze soğan ihtiyacınız da karşılanmış olacak. Evet. Dikmeye devam ediyorum şu anda.
Özellikle kenar kısmına diktim ki şöyle açan filizler yan taraflarına şöyle fazlaca versin. Hem de güneşini rahatlıkla alsın istiyorum. Evet, şu anda dikme işlemini bitirdim. Şu anda hazır. Biraz daha toprak ortasına ekleyip normal koyun gübremi de vermek istiyorum. Evet, şu anda bu yeterli gömmemiz için. Önemli olan şu soğanların alt kısımlarının toprakla buluşması. Evet, şu anda hemen hemen hepsini buluşturduk. Ben biraz daha elimle şöyle dağıtmak istiyorum. Çünkü alt kısımdaki soğanın kelle kısmı ileride çürüyecek ve artık orası da taze soğanların bel kısmı da genişlemiş olacak. Ve bunları çıkardığımızda da birkaç tane birden taze soğan almış olacağız bu sayede. Evet, şu anda evet, taze soğanımızı diktik. İsterseniz eğer pazarda falan satılıyorsa küçük soğan tohumlarından alarak da içine ekebilirsiniz. Bu şekilde devamlı evde taze soğan ihtiyacınızı da karşılamış olursunuz. Benim şöyle biraz koyun gübrem var. Ben yarım bakır kadar getirdim. Bunları da en ortasına dökeceğim. Koyun gübresinin şöyle bir özelliği var. İçi azot barındırdığı için bu şekilde yeşillikli olan, yani marul olsun, soğan olsun, bunların dibine atıldığında çok güzel bir şekilde sürek yapmasını sağlıyor ve bu sürekler sayesinde de diktiğimiz bu şekilde taze soğan, marul olsun, bunlar çok güzel bir şekilde büyüyorlar. Evet, şu anda hazır. Artık buna bir can suyu verip kenara kaldırmam gerekiyor. Çok aşırı güneşte kalmasını istemiyorum. O yüzden evin kuytusuna koyacağım. Değerli izleyenlerim, şöyle evimin özellikle kuzey cephesine, güney cephesine koymadım. Çünkü aşırı su ister. Yeşillikler biraz serin yeri sever. Şu şekilde evimin kuzey cephesine saksımı yerleştirdim. Daha sonra da evimin önüne doğru alacağım. Bu saksıda yetişen soğanların gelişim sürecinde siz değerli izleyenlerimle daha sonra paylaşacağım. Değerli izleyenlerim, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.